Son 5 yıl 1850'den bu yana kaydedilen en sıcak dönem oldu. Dünya yüzeyinde sıcaklık 2011-2020 arasında 1850 ile 1900 arasındakinden 1,09 santigrat derece daha yüksekti. Son zamanlarda deniz seviyesindeki yükselme oranı 1901-1971 ile karşılaştırıldığında neredeyse 3 katına çıktı. 1990'lardan bu yana buzulların küresel olarak erimesinin ve Arktik deniz buzundaki küçülmenin en önemli itici gücü %90 oranında insan etkisi. Sıcak hava dalgaları da dahil olmak üzere aşırı sıcakların 1950'lerden bu yana daha sık ve yoğun hale geldiği, soğuk olayların ise daha az sıklıkta ve daha az şiddetli hale geldiği neredeyse kesin. Paris İklim Anlaşması, küresel sıcaklık artışını 21. yüzyıl içinde 2 derecenin çok altında tutmayı ve 1,5 derecenin altında tutma çabalarını sürdürmeyi amaçlıyor. Dünyadaki hemen hemen tüm ülkeler 2015'te imzalanan Paris İklim Anlaşması'na uymayı kabul etti. Kabul etmeyen 6 ülkeden biri Türkiye. 28 Temmuz'dan itibaren Türkiye orman yangınlarıyla boğuşuyor. 53 ilde 270 orman yangını çıktı. Çıkan yangınlarda 8 kişi ve 10 binlerce hayvan öldü. Uzmanlar Türkiye'de can kayıplarına neden olan yangınlarda özellikle ısı yoğunluğuna dikkat çekiyor. Uydu verilerine göre Türkiye'deki yangınlarda ısı yoğunluğu öncekilerin 4 katı. Orman Mühendisleri Odası'ndan Sabahattin Bilge, T24'e verdiği röportajda şunları söyledi. Kuş, kurt, yaban hayvanları. Ormanla birlikte her şey yanıyor ve en acısı bunun maddi değeri ölçülemez. Ayrıca yeşil örtü gittiğinde orada oksijen de bitiyor, ekosistem bozuluyor. Yeniden orman formasyonu ve ekosistem oluşması için en az 10 yıl gerekiyor. Gebze Teknik Üniversitesi'nin haritalandırarak analiz ettiği verilere göre Manavgat'ta 56.663, Marmaris'te 12.935, Bodrum'da 11.898, Köyceğiz'de 1629 ve Gündoğmuş'ta 685 olmak üzere toplam 83.810 hektarlık alan yandı. Orman Genel Müdürlüğü verilerine göre Türkiye'de 2011-2020 yıllarını kapsayan 10 yılda toplam 26.311 orman yangını çıktı. Çıkan yangınların yarısından fazlasını son 5 yıl oluşturuyor. Sadece 2020 yılında 3412 yangın çıktı. Türkiye'de resmi istatistiklere göre son 5 yıl içerisinde yaşanan orman yangınlarının %87'si insan kaynaklı. İnsan kaynaklı yangınlar sebebiyle tahrip olan orman alanlarının oranı %98. Tema Vakfı Türkiye'deki ormanların %57'sinin yüksek yangın riskine sahip olduğunu belirtiyor.
ABD Küresel Değişim Araştırma Programı'nın 2017 tarihli raporunda son yıllarda orman yangınları faaliyetlerinde derin bir artış olduğuna dikkat çekildi. Ekosistem açısından doğal döngünün bir parçası olan yangınların artık çok daha sık ve şiddetli bir hal aldığına dair kaygılar da giderek artıyor. Birleşmiş Milletler çatısı altındaki Gıda ve Tarım Organizasyonu'nun Küresel Orman Kaynakları Değerlendirmesi 2020 raporuna göre 1990 yılından bu yana 178 milyon hektarlık orman alan yok oldu. 178 milyon hektar hemen hemen 196 futbol sahası büyüklüğünde ormanın yok olduğuna işaret ediyor. Tüm dünyanın orman yangınlarıyla kavrulmasının en önemli nedeninin küresel ısınma olduğu uzmanlarca ifade ediliyor. NASA, dünyanın yüzey sıcaklığı sanayi devrimi öncesindeki ortalamaların 1.02 derece üstüne çıkarak geçen yıl rekor düzeyde ulaştığını açıkladı. 2021 yılının bu hızla giderse 2020'nin sıcaklık rekorunu kıracağına işaret ediliyor. Bundan sonra her yılın yangınlar dahil aşırı hava olaylarıyla dolu geçeceği de belirtilenler arasında. Atmosfer araştırmaları için Üniversiteler Kooperasyonu tarafından yapılan bir araştırmaya göre bölgesel orman yangınları küresel iklim üzerinde belirgin bir etkiye sahip. İklim değişikliği orman yangınlarının ihtimalini artırıyor. Orman yangınları ise iklim krizini şiddetlendirecek emisyonları serbest bırakıyor. Bir yangın başladığında daha yüksek sıcaklıklar ve daha kuru koşullar yangınların yayılmasına yardımcı olabilir ve söndürülmesini zorlaştırabilir. İklim krizinin her yerde daha önce hiç görülmemiş düzeyde kötüleştiği ifade edilen Birleşmiş Milletler İklim Krizi 2020 raporu yayınlandı. İnsanlık için kırmızı kod olan raporda küresel ısınmayla birlikte sıcak hava dalgalarının artacağı, sıcak mevsimlerin uzayacağı, soğuk mevsimlerin ise kısalacağı vurgulandı. Bilim insanları 1970'ten bu yana dünya yüzeyindeki sıcaklıkların son 2000 yılda diğer herhangi bir 50 yıllık periyottan daha hızlı arttığını kaydediyor. Bu ısınmanın şimdiden dünyanın her bölgesinde birçok hava ve iklim aşırılığını etkilediği belirtiliyor. Raporda iklim değişiminin gelecek etkilerinden bazıları şöyle. Tüm emisyon senaryolarına göre sıcaklıklar 2040 yılına kadar 1850-1900 seviyelerinin 1,5 derecenin üzerine çıkacak. 1,5 derecelik ısınmada bile tarihsel kayıtlarda benzeri olmayan bazı aşırı iklim olayları artan bir şekilde meydana gelecek. Birçok bölgede yangın havalarında muhtemelen artış olacak. Çok sayıda çalışma iklim değişikliğinin orman yangınları olasılığını arttırdığını gösteriyor. Daha sıcak, daha uzun yazlar, ağaçların kuruması ve sürekli donların çözülmesi anlamına geliyor.
Rusya'nın kuzeydoğusundaki Yakutistan başkenti Yakutsk şehri dünyanın en soğuk şehri olarak biliniyor. Ortalama hava sıcaklığı 8 derece. Kışın sıcaklıklar eksi 40 dereceye düşüyor. Temmuz ayında sıcaklıklar genellikle 20 dereceyi gösteriyor. Ancak bu yıl rekor kıran yaz sıcaklıkları 35 dereceye ulaştı. Sibirya'nın iğne yapraklı tayga ormanlarında orman yangınlarını körükleyen bir sıcak hava dalgası yaşanıyor. 3 senedir görülen şiddetli orman yangınları bu yıl Yakutsk'taki havaalanının geçici olarak kapatılmasına neden oldu. Sibirya bir aydır orman yangınlarıyla dumana boğuluyor. NASA'nın Dünya Gözlemevi'nden alınan uydu görüntüsü dumanın boyutunu gözler önüne seriyor. Rusya 882 milyon hektarla dünyanın en büyük ağaç örtüsü alanına sahip. Ancak Dünya Kaynakları Enstitüsü'ne göre 2011 ve 2013 yılları arasında her yıl İsviçre'den daha büyük bir alanı kaybetti. Kuzey Kutbu orman yangınları arttıkça Avrupa'nın en sıcak yılı oldu. Bunca zamandır Kuzey Kutbu'ndaki ormanlar karbonu tutarak atmosferi dengelemeye yardımcı oldu. Ancak insan faaliyetleri iklim krizini tetikledikçe doğal alanlar tahrip oluyor ve ekolojik denge bozuluyor. Bilim insanları ısınmakta olan Kuzey Kutbu tundrasının çözülen donmuş toprak ve orman yangınlarının sera gazlarını serbest bırakması nedeniyle iklim kriziyle mücadeleyi zorlaştıracağı konusunda uyarıyor. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Organizasyonu yasal olarak koruma altına alınmış yerlerde ormanların %18 arttığını gösteriyor. Türkiye'de 1980'li yıllardan itibaren çıkarılan ormanların farklı amaçlarda kullanılmak üzere kişi ya da kurumlara tahsis edilmesinin önünü açan kanunlar, ormanları korumayı zorlaştırırken talan edilmelerinin yolunu açıyor. Orman yangınlarıyla mücadele, iklim krizine karşı mücadeleden geçiyor. Her geçen an kritik ve sorumsuzca davranmaya devam ederken mücadeleyi kaybedebiliriz. Yapabileceklerimiz var ancak tüm dünya kararlı ve birlik olarak hareket ederse. Paris İklim Anlaşması'nda belirtilen 17 sürdürülebilir kalkınma amaçları iklim krizine karşı savaşın nasıl verileceğinin haritasını çiziyor. 2 derece ısınmanın altında kalmak için küresel karbondioksit emisyonlarının en geç 2070 yılına kadar sıfıra inmesi, yani karbondioksitin iklime etkisiz kılınmasına ulaşılmak zorunda. Kişi başına düşen yüksek karbondioksit emisyonu nedeniyle sanayi ülkelerinin daha 2070 yıldan çok önce, 2050 yılında iklime zararsız hale gelmeleri gerekiyor. Amerika'nın iklim değişikliğiyle mücadele temsilcisi John Kerry, bazı ada devletlerinin liderleriyle görüştüğünü belirterek, vatandaşlarını nereye taşıyacaklarını belirlemeye çalışıyorlar. Değişimler çok hızlı yaşanıyor. Uzmanlar 2018'de en kötü sonuçları engellemek için 12 yılımız olduğunu söyledi. 3 yılını boşa harcadık.
Eğer bu 10 yılda yeterince emisyon azaltamazsak 2050'ye kadar sıfıra ulaşmamız bu koşullarda imkansız. Hızlanmalıyız. Yaşam için son şans değil ama neden olduğu zararları ve dünyadaki değişiklikleri azaltmamız için son şans ifadelerini kullandı. BM İklim Krizi 2020 raporunda sıcaklıklardaki artışı durdurabilmek için yapılması gerekenler şöyle sıralanıyor. Net sıfır emisyona ulaşmak için temiz teknolojiyi kullanarak sera gazı emisyonlarını mümkün olduğunca azaltmak, ardından kalan salımları karbon yakalama ve depolama teknolojileri kullanarak etkisiz kılmak veya ağaç dikerek bu salımları emmek gerek. Raporla ilgili konuşan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, hava kirliliğine sebep olan şirketleri eleştirdiği konuşmasında tüm dünyaya çağrı yaptı. Guterres, ülkelerin fosil yakıt keşif ve üretimlerine son vermesi gerektiğini, fosil yakıtlardan yenilenebilir kaynaklara geçiş yapmalarının şart olduğunu açıkladı. Guterres, şimdi güçlerimizi birleştirirsek iklim felaketini önleyebiliriz. Ancak raporun açıkça ortaya koyduğu gibi bekleyecek zamanımız kalmadı. Hiçbir özrün faydası olmaz dedi. Yüzyıllar önce Kızılderili Şef Seattle'ın söylediği söz güncelliğini korumakla kalmıyor. Artık bir seçim yapmamız gerektiğini de işaret ediyor. Son ırmak kuruduğunda, son ağaç yok olduğunda, son balık tutulduğunda beyaz adam paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak.